Bakın, Türkiye Cumhuriyeti ordusu NATO'nun en büyük ordusu, dünyanın yanılmıyorsam 3. büyük ordusudur. Polis teşkilatı itibariyle dünyanın en büyük polis teşkilatına sahiptir. Milli İstihbarat Teşkilatı, Jandarma İstihbarat ve emniyete bağlı istihbarat birimleri var. Böylesine büyük olduğunu söyleyen bir devlet, güçlü olduğunu belirten bir hükümet, bu nasıl bütün bu güçlere rağmen çaresiz kalıyor da vatandaştan ispiyonculuktan medet umuyor? Utanç verici bir şey. Benim bütün yurttaşlarıma tavsiyem, sakın ola ki para için komşularınızı ihbar etmeyin. İspiyonculuk onursuzluktur. Suçla mücadele başka bir şeydir. Yurttaşını ihbarcılığa, onursuzluğa teşvik etmek başka bir şeydir. Size para vereceğim, mahallenizdekilerini ispiyon edin demek onursuzluğa teşviktir. Çünkü sizin ispiyonladığınız insan gerçekten öyle mi değil mi bilemezsiniz. Onun başına gelecek her şeyden siz sorumlu olursunuz ve toplum bir anda birbirine güvenmeyen, komşuluk ilişkilerinin inanılmaz dejenere olduğu, güvensizliğin hakim olduğu, birbirine insanların düşman haline getirildiği bir durum, kaos ortaya çıkabilir. Para için insanlarımız birbirini satmamalıdır. Bu çağrıya insanlarımızın elinin tersiyle cevap vermelidir. Böyle ucuz bir politika olur mu?